Emin Çölaşan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, C H P'ye haklı ve haksız eleştiriler. Sevgili okurlarım, bu seçim kesinlikle Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Bu iktidar ya gidecek ya da daha uzun yıllar boyunca başımıza çöreklenmiş olarak kalacak. Olumlu ya da olumsuz, bu süreçte en ağır sorumluluk C H P'nin payına düşecek. Bu partinin küçük partilerle yaptığı işbirliği C H P seçmeninin önemli bir bölümünde tepki yarattı. Bu gerçeği kabul edelim ama ben derim ki tartışmayı fazla uzatmayalım. Aksi takdirde bedeli hepimiz açısından, özellikle de ezilen, horlanan, çarşı pazarda sömürülen Türk milleti açısından çok vahim ve tehlikeli olur. C H P'nin aday listeleri dört dörtlük mü? Elbette değil. O kalabalık listelere kimi koysanız tartışmalar çıkar, haklı ve haksız eleştiriler yağmur gibi yağardı. C H P, Millet İttifakı'nda yer alan partilere epeyce ödün verdi, onların da adayları listelerde yer buldu. Böyle mi yapmalıydı? İşin dozu acaba kaçtı mı? Bu sorulara herkes kendi açısından bakıp yanıt vermeli. C H P'nin bu dönem çeşitli illerden seçilmiş, çok iyi, milletvekilleri vardı. Bunların çabaları etkili oldu, ses getirdi ama sonuç getirmedi. O milletvekillerinden pek çoğunun şimdi listelerde olduğunu görmek doğrusu iyi oldu. Önemli işler başardılar. Ancak günümüze gelirsek öteki partilerin kontenjanından listeye konulan bazıları için aynı şeyleri düşünmek biraz zor. C H P listelerinde öteki partilerden elli dokuz aday var. Gerçi bazıları seçilmesi mümkün olmayan sıralarda ama bazıları hiç de öyle değil. Örneğin A K P'li Adalet Eski Bakanı Sadullah Ergin. Ankara birinci Bölge, dördüncü sıradan aday gösterildi. Bu bölge Çankaya ve Yeni Mahalle ilçelerini kapsıyor ve bir anlamda C H P'nin yıkılmaz kalesi. Sadullah Ergin ise birinci bölge seçmeninin hiç hoşlanmadığı, hatta nefret ettiği isimlerden biri. Adalet Bakanı kimliği ile yakın geçmişte tezgahlanan Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında en ön saflarda görev yapmış, başka bir deyişle, Tayyip'in askeri olarak hızla çalışmış bir A K P'li idi. Şimdi C H P listesinde Deva Partisi'nin adayı olarak yer bulmuş durumda. Hemen belirteyim, C H P'nin en güçlü olduğu yerlerden biri olan Çankaya'da olduğu gibi, Türkiye'nin başka yerlerinde de şu anda kendisine karşı büyük tepki var. Sadece o değil, bu gibi tepkiler başka bazı adaylar için de geçerli. Peki bu konuda seçim öncesinde ne olur? Her şeyden önce C H P'ye oy verecek milyonlarca seçmenin bu kuşkuya kapılmaması gerektiğini topluma iyi anlatmak gerekir.
Hep söylüyorum ve bundan sonra da söylemeyi sürdüreceğim. Türkiye Cumhuriyeti'nin var olma ya da ağır hasar görmesi öncesindeyiz. Seçimlere neredeyse bir ay kaldı. Bu konuda uyarı zilleri artık iyice çalıyor. C H P'ye yönelik liste eleştirilerini bir kenara atmıyorum, tam tersine saygı duyuyorum. Ama şöyle diyenlere bu konuda katılmıyorum. C H P'liyim ama ne olursa olsun ben bu isimlere seçim listelerinde yer veren partime oy vermem arkadaş. Türkiye A K P'nin yirmi iki yıllık iktidarı döneminde bu hallere düşürüldü. Şöyle bir düşünün, bugün otuz beş yaşında olan bir genç, ömrünü Tayyip'i duymakla, onu dinlemekle geçirdi. Başka bir isim neredeyse duymadı. Hak arama yolunda korkutuldu, sindirilmek istendi. Memleketin nasıl soyulduğunu göremedi. A K P kapılarında torpil arama seferlerine çıkmak zorunda kaldı. Ailesiyle birlikte enflasyon canavarına teslim edildi, ezilmeye mahkum oldu. Şimdi soruyorum. A K P iktidarı seçimi kaybetmenin korkusunu ve paniğini yaşarken, C H P listelerinde yer alan ve haklı olarak beğenilmeyen birkaç milletvekili adayı yüzünden böylesine bir nazlanma, akla ve mantığa uygun mu? İşin bu kez çok ciddi olduğunu artık lütfen kavrayalım. Ya gidecekler ya kalacaklar. Bu konuda duygusallığa, kapris yapmaya artık yer yok. Duygusallık dönemlerinin artık kapanmış olması gerekiyor, başka çaremiz olduğunu sanmıyorum. Bu yazı Emin Çölaşan'ın on iki Nisan iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.